Dilan Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu bacaklarınızda ödem ve damar belirginleşmesi nedeniyle size total EVLA işlemini uygulamıştık. Bu tedavi süreciyle ilgili sizden bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki ben bu şikayeti aşağı yukarı 7-8 senedir yaşıyorum aslında. Gün içinde inanılmaz bacaklarımda ödemden kaynaklı şişmeler oluyordu. Hatta sabahla akşam arasında neredeyse 3-4 santime varıyordu o şişlik. Sonrasında da inanılmaz benim hayat kalitemde bir düşüş yaşamama sebep oluyordu. Bu operasyondan sonra zaten operasyon 1 saat kadar sürdü. Aynı günün akşamı taburcu oldum. Ve ertesi gün de hayatıma kaldığım yerden aynı şekilde devam ettim. Herhangi bir kısıtlayıcı bir şeyle de karşılaşmadım. Ve şu anda 2 haftayı doldurmuş durumdayım. Kesinlikle bacaklarımda herhangi bir ödem şikayetim yok. Ve hayatımı eskiye göre çok daha pozitif ve iyi bir yönde devam ettirebiliyorum şu aşamada.
<laughs> Çok memnun oldum iyi olduğunuza. Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür
Geçmiş olsun.